Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı dört ve dördün katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Modelimiz arka yüzden kuruluyor. Arka yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Arka yüzdeyim. Şöyle kenar ilmeğimi de örüyorum ilk sıra olduğu için. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. Bir arttırıyorum. Tekrar bir ilmek ters örüyorum. Burası bir model oluyor. Şimdi ipimi arkaya aldım. Tekrar bir, iki ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. Bir arttırdım. Tekrar bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp bir, iki ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ters ilmek, bir arttırdım. Tekrar bir ilmek daha ters ördüm. İpimi arkaya alıp bir, iki ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğini ters örüp arka yüzden modelimi kurmuş oldum. Modelimiz dediğim gibi arka yüzden kuruluyor. Şimdi ikinci sıra ön yüzdeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini şöyle örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp bir, iki ilmek ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Düz örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp iki ilmek ters, üç ilmek düz şeklinde devam ediyorum. Ön yüzde ve ikinci sırada. Kenar ilmeğimi düz örüp ikinci sırayı ön yüzden tamamladım. Üçüncü sıra arka yüzdeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra düzleri düz, tersleri ters örüyorum.
İki ilmeğim düz ve kenar ilmeğini ters örüp üçüncü sıramı arka yüzden tamamlamış oldum. Şimdi dördüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp bir, iki ilmek ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Şimdi burada modelimizi şekillendireceğiz ve ilmek sayımız eski haline dönecek. üç tane düz ilmeğim var. Önce üçüncüyü örüyorum düz olarak. Daha sonra kalan iki düz ilmeği şöyle soldan girerek ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. İpim ayrıldı. Evet, iki ilmeğimi soldan girerek düz ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. İlmeğimi çıkardım. İlmek sayımız eski e, sayısına geri dönüyor bu sırada. İpi benden yana aldım. bir, iki ilmek ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Tekrar üç düz ilmeğim var. Önce üçüncü düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Daha sonra şöyle soldan girerek iki düz ilmeğimi örüyorum. İlmek sayımız eski haline dönmüş oldu. bir, iki ilmeğim ters, ipimi arkaya aldım. üç tane düz ilmeğim var. Önden şöyle önce düz ilmeğimi, üçüncü ilmeğimi örüyorum önce. Daha sonra kalan iki ilmeği soldan girerek ikisini birlikte örüp çıkarıyorum. iki ilmek ters ve kenar ilmeğini düz örüp ön yüzden dördüncü sıramı tamamladım. E, modelimizi şu anda kurduk, yani bir modeli bitirmiş olduk ama şu anda tabii ki model kendini göstermiyor. Onun için bir kez daha kuralım modelimizi. Arka yüzdeyim, modelimizi arka yüzden kuruyorduk. Birinci sıra arka yüzde bir, iki ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters, bir arttırıp tekrar bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. bir, iki ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, bir arttırdım. Tekrar bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp bir, iki ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters, bir arttırdım. Tekrar bir ilmek ters, bir, iki ilmek düz ve kenar ilmeğini ters örüp arka yüzden ikinci modelimin birinci sırasını tamamlamış oldum. Bakın e, bu sıradan sonra modelimiz yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ilmeklerimi burada gördüğüm gibi örüyorum. iki ilmek ters, üç ilmek düz şeklinde. Kenar ilmeğini düz örüp e, ikinci sıramı ön yüzden tamamladım. Üçüncü sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki düz, üç ters şeklinde arka yüzde sırayı tamamlıyorum. iki ilmek düz, kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. Dördüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana alıp iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. üç düz ilmeğimin önce üçüncüsünü örüyorum düz olarak. Daha sonra diğer ikisini şöyle soldan girerek iki ilmeğimi örüp bir ilmeğe düşürüyorum ve ilmeklerimi çıkarıyorum. iki ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. üç düz ilmeğimin önce üçüncüsünü örüyorum düz olarak. Şöyle. Daha sonra kalan ikisini soldan girerek iki ilmeğimi birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. üç düz ilmeğin önce üçüncüsünü, Daha sonra kalan ikisini şöyle soldan girerek ikisini birlikte ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. İki ilmek ters ve kenar ilmeğini düz örüp son sıramı tamamladım. Evet, modeli iki kez kurduk. Modelimiz ortaya çıktı. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Yapılışı zaten gayet kolay. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın model ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak bu parçayı da aynı şekilde başlamıştım. Modelimin arka yüzden görüntüsü bu şekilde duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Çocuk yeleklerinde özellikle yakadan başlamalı çocuk yeleklerinde kullanabilirsiniz. Etol şal örebilirsiniz. Ev tekstilinde yazlık bluzlarınızda koton iplerle değerlendirebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.